Sevgili dostlar, herkese merhaba. Oldukça yoğun bir gündü. Çok fazla ekran başında olup paylaşım da yapamadım. Fark etmişsinizdir. Videoyu da ancak çekebiliyorum. Saat 8'i geçti, 8.30'a geldi sanırım. O yüzden bölümlere ayırmadan şöyle kısaca toparlayıp hemen bir paylaşım yapmak istiyorum. Çok da geç olmadan. Kısa tutacağım. Bölümlere ayırmayacağım. Dün baktığımız birçok hisseye bakıp videoyu bitireceğim. Hala yoğunluğum devam ediyor. Vakit bulabilirsem bir de Twitter'da zincir yaparım geceye doğru. Günü tamamlamış oluruz. Yarın daha sakin bir günüm, daha planlı bir günüm var. Bugün çok öyle plan dışı gelişmeler olduğu için böyle bir yoğunluk oldu. Yarın sabahtan itibaren yine seans beraber takip edip kapanış yapacağımız bir gün olur diye ümit ediyorum. Umarım keyfiniz yerindedir diyerek videoya başlayayım. Şimdi endeks için bugün beklediğimiz şeyler aslında oldu. Yani dünkü kadar iyi bir gün beklemiyoruz demiştim. Bugün birazcık da yatay hareket ederiz. Volatilite düşük olsun, ayrışmalar olsun demiştik. İstediklerimiz oldu. Ayrışmalar az oldu sadece. Volatilite çok fazla yoktu. Fena değildi. Tabii artı kapatsaydık ayrışmalar birazcık daha artardı muhtemelen ama hiç fena değildi yine piyasa. Kötü bir piyasaydı diyemeyiz. Zaten bu kadar sert bir yükseliş istemediğimizi söylemiştik. Bugünkü kapanışta 7830 üzerinde olduğu sürece benim için hiçbir problem olmayacağını söylemiştim. Güzel. Bakın şuradaki desteğe tutunuyoruz. Buradaki desteğe tutunmaya devam etmemiz güzel. Burada bir yapı oluşuyor yavaş yavaş. Bu 15 dakikalık. Yani bunu belki bir 30 dakikalığa çeksek burada bir filama oluşturuyoruz. 4 saatte çeksek iyice net gözüküyor. Bakın burada bir filama oluşuyor yavaş yavaş. Yarın mı en geç Perşembe Cuma bu filama sonuçlanır diye düşünüyorum. Ben hala bu hafta içi bir 8000-8100 bandını görebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Oraya bir atak bekliyorum. Zaten öyle çok da fazla bir uzaklığımız yok. Yani bir %1,5-2'lik, %2'lik ve 3'lük bir %2-3'lük bir endeks yükselişi bekleyeceğiz. 8000 ve 8100 bandı için. Şimdilik buralarda oyalanmaya devam ediyoruz. Görünümde herhangi bir bozulma, herhangi bir değişiklik yok. Sadece bazı hisseler fazla tepki gösterdiler bilançolardan dolayı o da. Onlardan da bahsedeceğim. Ekstra herhangi bir durum yok onun haricinde arkadaşlar endeks özelinde. Yarın da yine yatay bir gün olması muhtemel. Öyle büyük bir kırmızı beklemiyorum. Yarın da yeşil kapatabiliriz. Yani bugünkü kırmızıya benzer bir yeşil kapatabiliriz. Perşembe ve cuma günü birazcık da ipin kopacağı bir gün olabilir diye düşünüyorum.
Bakalım 8000 8100'ü görelim. Oradan alacağımız tepkilere bakalım. Orada biraz karar anı olacak. Testere sürmeye devam edebilir. Ya da 8400'lere oradan sert bir atak gelebilir. Orada o karar anının sonuçlanmasını bekleyeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Finansal danışmanlık hizmeti almak isterseniz de bana mail aracılığıyla ulaşabilirsiniz diyerek kısa kısa hemen hisselere geçiyorum sevgili dostlar. Kontrolmatik mesela. Yani işte dünkü sert yükselişlerin bugün birazcık karları alındığı için endeks bu hale geldi. Kontrolmatik de dün tavan olmuştu. Bugün -4'e yakın bir düşüşü verdi. Buna kar satışı da diyebilirsiniz. Bakın dirençten bir red de diyebilirsiniz. Dirençten bir red yedik. Bu kutunun içerisine atmamız lazım kontrolmatikte. Normal yani ben her zaman söylüyorum. Tavan olduğu günün ertesi gün %-3-4 düşüşler beni bozmaz yani. Normal olur öyle şeyler. Yarın kutuya yeni bir atak yaparsak temiz olur. Çünkü kutuyu kazanmazsak burası direnç olarak çalışmaya devam edecek. Kutuyu kazanmak burada önemli. Europower günün iyilerinden de GESAN'la beraber. Daha iyi seviyeleri gördüler. Kapanışları kötü oldu ama en azından yükselişin istikrarlı olarak sürmesi pozitifti. Artı bir de olsa üzerine koymayı başardı. Böyle günlerde üzerine koymayı başarmak kıymetlidir. O yüzden ben bunu pozitif kabul ediyorum. Europower iyi. 200 atağının gelmesini bekliyoruz. Bir adım daha yaklaştık. Onun haricinde Astor günün negatif şirketlerinden, hisselerinden birisiydi. Yine şuradaki kırılımımız vardı hatırlarsanız. Değiştirmiştik düşen trendi. Buraya hala uzaklıktayız. Yarın bir 124.5 üzeri kapanış lazım. Buradaki sıkışma ve durağanlığı Astor'un artmaya devam ediyor ama çok da fazla zamanı kalmadı açıkçası. Az kaldı. Bakalım kararını ne zaman verecek Astor? Herhangi bir olumsuzluk yok. Sıkışmanın sonlanmasını bekliyoruz. Kale Seramik bugün nefis hareketler yaptı fakat çok kötü bir kapanış yaptı. Yani daha iyi bir kapanış yapması lazımdı. Yukarıya iğne atmayı birazcık alışkanlık haline getirdi. Yani bu umarım spekleşme yoluna gitmez biraz. Çünkü hani spekleşme derken hani Twitter'daki 2-3 tane ya da 4-5 tane bilmiyorum, hani hedef gösterme amacıyla söylemiyorum da genel olarak konuşuyorum. Yüksek takipçili herhangi bir hesap, belki bu ileride ben de olabilirim bilmiyorum yani. O yüzden hani suç veya hedef anlamında söylemiyorum. Bir hisseyi yazdığı zaman o hissede anlık yükselmeler oluyor. Sonrasında da bunlar satışa dönüyor ve grafik artık birazcık iyi bir hale almıyor. Bugün birazcık onu yaşamış gibi de olduk. Çünkü artık gitmesi gereken bir grafik, ilerlemesi gereken bir grafik. Satış yaşamaya başlıyor.
Bakalım bu kalıcı sert hareketi ne zaman yapacak? Ben onu bugün bekliyordum açıkçası. Bir 80 üstüne atar sanırım diyordum. Atamadık. Yarına kaldı yani. 80 üzerine atıp yerleşmesi lazım KLSRM'yi. Ama yine üzerine koyması fena değil. Tabii çok daha iyi yerleri gördüğümüz için bunu bir kabullenemedik. Normaldir. CV Enerji dün tavan, bugün eksi 5. Bu yani pek iyi olmadı çünkü dipten dönüş hareketi güzeldi. Tamam 10 aldık, 5 verdik. O bakımdan yine belki hani çok da şikayet edecek bir şey olmayabilir. Bilançosu kötü değildi. Bilanço çok mu beğenilmedi artık. Nasıl yorumlamak lazım onu bilmiyorum. Ama kesinlikle bunu hak ettiğini düşünmüyorum. O yüzden bu düşüşün fazla olduğunu ve ben belki birazcık kar satışı ihtimalinin de fazla olduğunu düşünüyorum. O yüzden bir toparlanma bekliyorum açıkçası CV Enerji'den. Yarın bu kadar kötü olacağını pek ihtimal vermiyorum açıkçası. Yavaş yavaş orada toparlanacaktır ve üstteki kutu hedefine devam edecektir diye düşünüyorum. Tofaş günün nefis hisselerinden birisiydi. Bakın mükemmel bir ayrışma, mükemmel bir mum. Neredeyse artı 5'e yakın bir yükseliş. 270'e geldik. 280'lere de az kaldı böylece. Tofaş güzelce yoluna bakıyor. Hareketine devam ediyor. Kırılımdan sonrası 4 gün 4 yeşil mum. Tertemiz hareket. Zaten bakın şöyle arada böyle artı 0,5 artı 1 gider. Sonra bir tane sağlam mum verir. Sonra dinlenir. Artı 0,5, eksi 0,5, eksi 1. Bir sağlam mum daha verir. Zaten bir yanına bakmışsınız kümülatifte %10, 12, 60 hisse. Tertemiz hareketler bunlar. Tofaş da yoluna devam ediyor. Gayet güzel gözüküyor yani. Burada 280 TL'ye kadar bir tık daha yolumuz var gibi, yani gidebiliriz gibi gözüküyor açıkçası. Yani %3,5-4 daha gidersek şaşırtmaz. Tofaş güzel gözükmeye devam ediyor. Alfas gün içinde güzel hareketler yaptı. O da geldi eksi kapattı. Onun grafiği çok yani ilginç hal almaya devam ediyor açıkçası. Neler yaşatacak bize inanın merakla bekliyorum. Alfas güzel bir grafiği var. Sert bir hareket etmeye müsait grafiği var. Fakat o kopuşu bir türlü gerçekleştiremedi. Tam şurada <laughs> gerçekleştiriyor dedik. Ondan sonra bir endeksi sert kayaya çarptık. Bakalım bu yeni tercihi yeniden bir patlak vermesi ne zaman olacak? Sıkı, yakın, sabırlı takibe devam ediyorum. Türk Hava Yolları yani açıldığı gibi kapandı. Bugün onun için olmasa da olur bir gündü. Onun da yeniden sert hareketlerini beklemeye devam ediyoruz. Ekstra herhangi bir şey yok. Dün detaylı konuşmuştum. Aynısı devam ediyor. PSGYO bugün de artı kapattı. Yani çok değerli gerçekten. Artı 2,5'ları falan görmüş. 7 TL'nin üzerine attık. Red yedik bir kez daha 7 TL'den. Yarın artık 7 TL'nin üzerine atarsak iyi olur ama 5 gündür her gün yeşil kapatmak, neredeyse son 2 haftada yalnızca bir kırmızı mum vermek gibi Nefis hareketleri var PSGYO'nun. Yoluna devam ediyor. 7 üzerine yerleşmesi bence kıymetli olacaktır PSGYO'nun. Şimdilik güzel gitmeye, güzel ilerlemeye devam ediyoruz. Takibe devam ediyorum. Tüpraş bugün bir satış yedi. Kutuyu açmıştık. Yeniden kutunun aşağısına geldi. Tekte gelmesi bu iyi olmadı tabii. Bu birazcık negatif bir görüntü. O yüzden Tüpraş'ta yarın hızlı bir şekilde kutu üzerine atmayı görmek lazım. Yoksa bu bir likidite alımı olarak kalır. Ve düşüşün devamı gelirse birazcık yara alabiliriz. O yüzden yani bunun bir likidite alımı olarak kalmaması ve bir sapma olarak kalıp yola devam etmesi gerekiyor. Yarın tüpraş önemli. Yarın da böyle bir kırmızı mum vermek iyi olmaz. Tutunmamız lazım arkadaşlar. Kutuya yapışmamız lazım. Tüpraş'ta buna dikkat edebiliriz. Yarın Tüpraş'ı yakında inceleyelim. Forte günün yine en garip şirketlerinden birisiydi. Yani nefis bir hareket, tavana giden bir hareket, tavandan -2'ye gelen bir düşüş. Yani kırılım gelmedi. Yani ilginç bir kapanış oldu gerçekten. -12'lik bir marj gördük gün içerisinde. Tam sınırda kapatmış oldu. Dünkü hareketin üstüne bugün de bir tavana yakın bir şey alsaydık zaten bir anda maliyete yaklaşmış olacaktı eklemelerle beraber. Çok temiz olacaktı. Yani 2 günde %20 almış olsaydık. Forte bunu bizden esirgedi. Bakalım yarın nasıl hareket edecek. Dipten kalkış hareketi güzel. Olur böyle kırmızı mumlar. Umarım toparlanır ve sert hareketine devam eder diyelim. Kimtex'in mumu bugün kötüydü. Zaten tam içeride kaldık, sıkıştık yani dün o kadar sınırda kapattık ki bugün direkt oradan reddedik. Çok az kaldı yani 10 Kasım son gün demiştik. 10 Kasım son gün yani burada. Kaldı şurada bir iki günü. Karar verecek son bezdirmeleri Kimtex'in. Zaten zaman kalmadı yani. Mutlaka bir tarafı kırılım yapacak. Umarız Kimtex de bizi fazla yormaz. Takibe devam ediyorum. Yunsa da bugün birkaç kez güzel artıları gördü fakat geri geldi. Endekste paralel bir düşüş oldu. Bir olumsuzluk yok. Normal. Dünkü yükselişin kar satışı yola devam ediyor. Birçok hisse bugün FTR bırakacak gibi gözüküyor. Öyle olursa gayet güzel olur. Yarın da güzel yükselişler görmemiz lazım. Eğer birçok hisse FTR bırakacaksa yarın kıymetli o yüzden. Froto aynı şekilde kar satışları devam ediyor. Bakın Kama'nın onayını aldık. Yarın yukarı devam edebiliriz. ASGYO aynı şekilde olumsuzluk yok. Dardanel nefis. Yani bugün tavana doğru bir yolculuğa başladı o da. Kötü satış yedi. Ama neredeyse artı 2 kapattı bu endekste. Gayet güzel yani. Dardanel de yola devam ediyor. 2 gündür o da çok güzel toparladı. Yao Teknoloji bugün biraz satış yedi. Şurada bir oyalandık yani gerçekten. Şu bölge bizi bir şey yaptı.
Sarstı. Bekletmeye devam ediyor bizi buradaki bölge. Bakalım şuralardan bir kurtulması lazım. 255 üzeri falan kapanış görmemiz lazım muhtemelen şuradan kurtulmak için. Burayla uğraşıyoruz şu an. Petkim. Petkim de üzerine koyması bakımından önemliydi. Tam direncine geldi. Direncinden ufak da bir red yedi. 21.62 üzeri kapanışta Petkim biraz rahatlar ama burada bir satış baskısı görebiliriz. Şaşırtıcı olmaz açıkçası. İzlemek lazım yakından. Doğuş da yine üzerine koyması bakımından önemli. Yani usul usul ufak ufak ilerliyor Doğuş 3 gündür. 3 gündür artık kapatıyor. 3 gündür üzerine koya koya ince ince ilerliyor. Umarım 288 kırılımı bu hafta içerisinde gelecek. Yani hafta başlarken bunu söylemiştik. Umarım olacak. Artı 4'lük bir yükseliş kaldı. Çok çok az kaldı. Hadi bakalım Doğuş. Alarko 108 TL'de kaldı. Devam. Smart Güneş artı kapattı. O da gayet keyifliydi. 68.10 üzerine attı. Burada birazcık daha pozitifiz. Borusan satış yedi. Satış yeme devam ediyor diyelim hatta. Bakın 892'den bir red daha yedik. Ya 892'nin üstüne atacağız, pozitifleşeceğiz ya da şu yeşil kutuya döneceğiz. Buradan alım bulacağız demiştik. Aynı şekilde devam ediyoruz. Kocaer'de birazcık bir toparlanma var. İnceden de bir kırılım gelmiş gibi gözüküyor. Kocaer birazcık daha pozitif bir görünüme sahip. Miatek Teknoloji tepki aldığı yeri sizlere gururla göstermek isterim arkadaşlar. Kutuları bunun mükemmel çalışıyor yani bakın. Kutuları gerçekten mükemmel çalışıyor. Buradan milimetrik tepkisini aldı. Bakalım bir 793 hareketi daha gelecek mi? Yani Miatek'teki grafiklerimiz son zamanda dönüş yerleri anlamında özellikle nefis çalışıyor. Nazar değdirmeyelim. Devamı gelsin. Reedr bugün sağlam bir yükseliş yaptı fakat son zirve bu 24.10 önemli demiştik. Milimetrik bir dönüş geldi buradan bakın arkadaşlar. Milimetrik olarak sekti. 24.10 üzerinde kapanış gelmediği sürece bu baskı artacaktır. Son zirve baskısı oldukça normaldir. Bir anormallik yok. Hatsan devam ediyor. Mesela Hatsan'ın önünde dirençler vardı. Hiçbirini umursamıyor. Çok sert devam ediyor. Yani 3 gündür tavan. Hatta 4 gündür sanırım tavan. Şuradaki direnç de hiç de fena olmayacak bir dirençti. Burayı güçlü geçmesi fiyatın çok momentumlu olduğunu gösteriyor ama ben şurayı da o kadar güçlü geçeceğini düşünmüyorum açıkçası. Buraya doğru bir satış yiyecektir. Birazcık yavaşlayacaktır. Burayı geçince yola devam eder diye düşünüyorum. Bakayım başka bakmadığım şirket Biyen Yapı eksi 10'larda kapattı. Eksi yani eksi 0.10'larda kapattı. 2 gündür yerinde saymaya devam ediyor. Gesan günün pozitif şirketlerinden birisiydi. Bir 90 üzerine atak yaptı. Geri çekildi. Gesan'da bir negatiflik yok. İyi. Kopol bugün çok güzel hareket yaptı. Bir artı 4 verdi. Güzel bir ayrışma yaşadı o da. Onun da artık yavaş yavaş toparlaması gerekiyor. Quartz Kortsu ilgiyle takip ediyorum. 92 yeniden geçmesi, kırması lazım. Taten günün en net ayrışan hissesiydi Taten. Artı 5.5'luk bir kapanış. Yavaş yavaş bir dipten kalkışa doğru dönmeye başladı Taten. Yeniden 40 TL'deyiz. Gayet güzel bir görüntüsü var. Rubeniz'i paylaşacaktım sizinle. Çok güzel bir dönüş noktasına geldi diye. Grafiğini paylaşırım bir ara ben bunu sizinle. Çok güzel bir dönüş noktasına geldi. Yani sert düştü. Ve dönüş noktası çok kıymetli. Şurada da bir FTR'miz var mis gibi. Bu hafta da güzel bir yeşil mum veriyor. Bir göz ucuyla takip ettiğim şirketlerden birisi. Bera'da satışlar devam ediyor. Bera birazcık can sıkıcı bir hal aldı. Toparlanamadı uzun bir süredir. Ahkaz'da da satışlar sürüyor. Çok iyi direnmişti. Ama bir satış yemeye başladı. Şu dipten bir döndük 13 TL'den. Bakalım burada tutunmaya devam edersek yukarı ataklar gelecektir diye düşünüyorum. TAV bugün fena değildi. Artı 1.5 verdi. Şu tepki devam ediyor. TAV'da da 118.5'lara geldik. Üzerine atmamız, yola devam etmemiz gerekiyor. Sasa için aceleci olmayın demiştim. 51.50 kırılsın demiştim. Sasa bence hala bir tık daha olumlu gözüküyor bu hareketlerine nazaran. Akenerji bilançosu yani bilançosu genelde kötü geliyor zaten. Akenerji'nin. Onun bir negatifliği var şu an. Bugün onun yüzünden birazcık satış yedi. Ama kuvvetli bir destekte, yani 4.90 altına falan çok iner mi? Pek zannetmiyorum açıkçası. 7'leri görmüştük burada. Bir atak daha gelirse hiç fena olmaz. Enkai'de bir toparlanma hareketi var. 30 TL'den aldığı destekle 32.20'leri gördük yeniden. Burada da ince bir toparlanma hareketi. Bugün yine iyi ayrışanlardan birisiydi ve A1 Kap artık burada düşüş durdu. Bir güç toplayıp yeniden yukarı hareket göreceğiz gibi. Bağfaş'a bakalım bir de. Bağfaş da burayı yavaş yavaş dip haline getirmeye başladı. Kutuyu kazanırsak bir kendimize geliriz. 35-30 üzeri kapanış lazım. Burada arkadaşlar var mı başka bakmadım. ODAŞ bu 11-12 bağlamında devam ediyor. Burada bir range oluşturdu ODAŞ. Yani bu 11-15 destek, bu 14 TL civarı direnç. Bu da ikisi arasında gidip geliyor. RTA çok satış yedi. Şu durumda yani 20 TL'lerden 12 TL'lere geldi gerçekten. Biz 30'lara gider miyiz derken burada da yani devasa bir düşüş gördük RTA'da. Ama bu da bir dip oluşumuna yavaş yavaş geldi. Her hissede bir dip oluşumu var farkındaysanız. O yüzden toparlayacaktır diye ümit ediyorum. Başka da herhangi bir şey yok arkadaşlar. Birçok hisseye bakmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Twitter'da bir zincir yaparak günün dikkat çeken hisselerini orada toplamaya çalışırım. Görüşmek üzere. Yarın gün boyu beraber olacağız. Yemyeşil bir gün olsun. Keyfimiz yerinde olsun. Bol bol sohbet ederiz biz de. Bay bay.